Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir federasyon maçıyla gene karşınızdayım. Rakibimiz bizden biraz güçlü, yani denk de sayılır ama güçlü neticede. Ve bakın gene baklava dilimli bir orta saha ama bu sefer arkadaşlar çift forvetli. Bu genelde baklava dizilimli ve çift forvetli formasyon Top 11'da çok yaygın bir formasyon. İlk maçta galiba 2-0 kazanmıştım. Ben de dedim ki bunun bir videosunu yapayım. Temel bazı noktaları var bu dizilişe karşı oynamanın. En önceliği de iki tane D C'nizin olması ve bunlara arkadaşlar geriye ok vermeniz. Yani defansif olarak özelliklerinin ön plana çıkartılması. Şimdilik topa sahip olma bonusu basacağım. Her federasyon maçının başında olduğu gibi şu ikisini arkadaşlar bakın D C'lerinize geri ok verin çünkü özellikle çift forvetlerde, çift forvet oynayan rakiplerde arkadaşlar çok yoruluyor şeyleriniz. Yani D C'leriniz çok yoruluyor. Belki adam adamaya bakın adam maçını izlemiyor ama ilk maçı izlemişti sanıyorum. Şurada bakalım. Evet, 2-0 deplasmanda kazanmıştık ve o zaman maçını izliyordu. Başka yapabileceğimiz şey var mı? Bakın taktiklerimiz şu an için aynı. Hücum, karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık arkadaşlar. Belki DL ve DR'mizi ileriye çıkartabiliriz. Çünkü bakın adamın zaten şurada oyuncuları yok arkadaşlar. Yani çok rahatlıkla DL ve DR'mizi ileriye çıkartabiliriz. Evet. Kaptan Kaygusuz'un yani sevdiği nokta aslında şuradan olsa şurayı çok seviyor arkadaşlar Kaygusuz. Ve ilk golü attık. Şimdi federasyonda şöyle ilginç bir durum var. 27-24, yani bu maçı kesinlikle almalıyız. Zaten biz aldık. Rakip takım, biz kendi maçımıza dönelim. Rakip federasyonda da aslında 3 galibiyet, 3 mağlubiyet var. Bizde de öyle haliyle. Ama sorun şu. Rakibin bazı oyuncuları, rakip federasyonun bazı oyuncuları çarpı 2 arkadaşlar. O yüzden şu an 3 puanla öndeyiz ve bu maçı kesinlikle almalıyız dedim ve bakın ikinci golü de atmışız Kaygusuz tarafından. Sultan Galiyev'den Ümit Özdağ güzel bir pas. Ateri kafa vuruşu iyi ama boyu çok kısa olduğu için genelde kafa vuruşu yapamıyor arkadaşlar. Şunları biraz ileriye çıkartalım. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer berabere kalma durumu olursa Federasyonun attığı toplam gol hesaba katılacağı için bu maçı olabildiğince farklı kazanmamız lazım. Bakın şu sert hücuma almayacağım çünkü sert hücuma alınca belki maçın sonlarına doğru alabilirim. DC'ler ileri çıkıyor arkadaşlar. Hücum oynarken hatta tekrar bakalım gösterelim. Bakın DC'ler genelde şuralarda durur. Bir tanesi de olsa şu hatta duruyor arkadaşlar ama sert hücuma alırsanız bu sefer herkes ileriye çıkıyor. Yani kendi sahanızda hücum oynarken adam kalmıyor ve kontra atağa çok müsait bir pozisyonda bırakıyorsunuz takımınızı. Topa sahip olma basıyorum gene çünkü geçen maçta da topa sahip olma kafa kafayaydı. Şu an her ne kadar üstün gözükse de arkadaşlar kendi evimizde olduğumuz için bakın %14 bonusumuz var ve rakip maçını izlemiyor. Belki markaj tarzını adam adamaya alabilirim çünkü kondisyonlarımız iyi. Adam adama da arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Bakın şu an adam adama çok uygun çünkü dip dibeler. Şu adam boşta aslında. AMC'si iyi bir AMC. Santrofor da aslında iyi bir santrofor. Yani bu aslında gol olabilirdi bu pozisyon ama neyse ki olmadı. Federasyonda baktığımız zaman yeniliyoruz, berabere, yeniliyoruz, yeniyoruz, berabere, berabere. Şu an galiba onlar turu geçiyor. Yani umut ediyorum bu turu alırız. Bakın Şah İsmail'le Ziya Gökalp'in puanları düştü. Çünkü adamın gerçekten iki santrofor hatta AMC'si de şuradan gösterelim. Müller bakın mutant değil ama çok yönlü hücum oyuncusunu verdiğiniz oyuncu arkadaşlar uçuyor. Yani Sultan Galiyev'de bu özellik var ve Sultan Galiyev geçen lig maçında 5 gol mü ne attı. Evet, 2-1 oldu. Bizim için arkadaşlar 3 galibiyet yeterli. Yani o son pası atsaydık çok iyi olacaktı. Yani maçı en az şöyle bir 4-0, 5-0 kazanmamız lazım ama rakip gerçekten güçlü. Yani bu rakibe karşı 2 gol atmamız bile şu ana kadar mucize ki zaten birini serbest vuruştan attık arkadaşlar. Ve baktığımız zaman da aslında adam gelmiş. 2 defa kaleyi isabet ettirmiş. Evet, beraberlik golü geldi. Bu maç kritik arkadaşlar. Federasyondaki en iyi iki isim kapışıyor. Ve adam karşı takımın arkadaşlar bakın şeyi var. Menajer desteği var. Bizim de yani bizim şeyde baktığımız zaman bizim için istatistikler aleyhimizde.
Ve dediğim anda golü yedik. Biz kendi maçımızdan devam edelim. Gene <laughs> maç bakarken gol atmışız. Evet, gene Kaygusuz. Büyük bir ihtimal arkadaşlar bu şeyden, kornerden. Bakın bir korner, bir de serbest vuruş. Yani Ateri'nin zaten oynama sebebi bu kadar düşük yıldıza rağmen ortasının yüksek olup korner kullanması. Ama bu sezon sonunda Ateri'ni arkadaşlar yollayabilirim. Çünkü evet 4-0 oldu. Şundan dolayı altyapıdan bir AMR gelecek. Tamam, 4 yıldızlı bir AMR olacak ama gene de artık Ateri ile yolları ayırmanın vakti geldi gibi. Yani yine de sezonun son günü buna karar vereceğim ama yani adamı da sırf korner kullansın diye oynatmak biraz garip oluyor. Şimdi bir değişiklik yapabiliriz. Şu arkadaşlar bakın. Şunun yerine şöyle oynayabiliriz. MR ile oynayabiliriz. Çünkü zaten burada adam yok. Rakibin orada onu karşılayacak bir adam yok. İleri ok verelim. Bu dizilişe karşılık arkadaşlar bakın aslında oynayabiliyorsanız ML ve MR ile ben önermiyorum ama ML ve MR'yi şu an bu dizilişte öneriyorum. Çünkü yani bu alan bomboş. Yani DL, DR, ML, MR ileri ok verdiğiniz zaman takımınız aynen böyle olduğu gibi golleri atar ama tabii bu dizilişe karşı. Bu diziliş çok tercih ediliyor. Aslında güçlü bir diziliş. Orta sahası çok güçlü. Baklava orta saha ama kanatlardan çok büyük bir zaafı var. Kanatların atak yapamıyor ve rakibin DL ve DR'si iyi ise, atağa iyi katılıyorsa o tek başına rakibin DL ve DR'si hücum anında rakibin AML, AMR, ML, MR, DL, DR bunları karşılayamıyor. Son zamanlarda adam iyi geliyor ama yani herhalde gol yemeyiz yani o kadar da takım yani bazen oluyor özellikle etkinliklerde arkadaşlar son dakika golleri ki bu etkinliklerde de bundan önceki etkinlikte videosu var zaten. Son dakikada bakın adam durdu durdu son anlarda ama gene de isabet ettiremiyor. Peki bu neden oluyor isabet ettirememe? Şu iki D C'nin forvetleri saptırmasından dolayı arkadaşlar adam adamaya aldığımızdan ötürü ki adam adamıyı her zaman kullanmayın. Gereksiz yere kondisyonunuz gidiyor. Takımınızda özellikle sonlara doğru kondisyonda sıkıntı olabiliyor. Şimdi diğer maçlarımıza bakalım. Bakalım yani bu hafta evet 48-32 Bu iki maçta da yenilsek bile galiba 9 puan buradan, 6 puan buradan kaybetsek 15, yani 47 olacak galiba. Gene de şu maçlardan birini en azından berabere bitirelim diyecektim ve beraberlik golünü atmış federasyondaki arkadaşımız. Çünkü her ne kadar yani birinci olmak istesek de bunu olabildiğince yüksek puanla yapmamız lazım ki diğer sezon artık en iyilere çıkalım ki yani son haftaki rakibimiz önemli. Bakın Sivasspor'da aslında şu an burada kaygısız olacaktı. Çok rahatlıkla golü atardı. Yani bugün aslında iyi bir iş çıkardık. Şu maçı almamız lazımdı ama bakın rakip gerçekten 132'lik. Bizim federasyondaki arkadaşımız 125 arkadaşlar. Yani bir zahmet yenilsin. 51'e 34. Bunda yenilsek bile artık sıkıntı yok arkadaşlar. 30 tokenimizi alacağız. Zaten maç bitti diyor. Evet, maç resmi olarak bitti. 51'e 43 arkadaşlar. Çok rahatlıkla birinci olduk. Ve 30 tokenimizi aldığımız zaman 4037 token. Bu sezonda yani 3. birinciliğimiz federasyonda. Son haftada artık birinci olursak ve şöyle bir olay var. Bakın listede birinci olan takımın şöyle bir olayı var. 155 puan toplamış etkinlikte. Bu ikinci de. Biz yani federasyon olarak şu dördüncü aşamayı artık zorluyoruz. Olabildiğince arkadaşlar yapmaya çalışıyoruz ama gerçekten yani 147'lik adamlara karşı da ben en fazla 2 gol attım. Ve onda da zaten hep yenildim. Ama 2 tane gol attım yani birinde. Genelde 1 gol atıyorum. Hep bir gol atıyorum daha doğrusu. Gol atmadığım maç olmadı ama böyle böyle bu aşama tamamlanınca bakın 40 puan gelecek. Büyük ihtimal federasyondaki diğer adamlar da 4. aşama yapmış. 5. aşamayı bitirememişler diğer aşamaları da ki bitirelim en azından şu adamların üstüne geçelim. Üçüncülükle çıkalım ki bakın 814 883 aslında çok az bir puan farkı var. Yani bu adamlar etkinlikleri tamamlarsa bizim üstümüze çıkabilir mi? Aslında diğer aşamaları 4'ü tamamlayıp 5'i de tamamlarlarsa bizim üstümüze çıkma ihtimalleri var ve Yani artık en iyilere bir an önce çıkmayı istiyoruz. Bakalım diğer sezon diyorum, diğer hafta bakalım ne olacak. Evet, oyunda bir bağlantı hatası oldu. Ara ara oluyor arkadaşlar. 90 puandayız. Çok iyi. Federasyonumuzdaki herkes gayet iyi maçlarını yönetti. Ve sizleri her videoda olduğu gibi 4-2-3-1'e bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.